Vay benim kardeşim buyur. İnşallah sen fıstık sahibi değilsin abim.
Değilim.
Vallahi. Dedim yoksa beni fıstık hırsız olarak mı gördün?
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Bu arada sevgili dostum, hemşerim beni yolda görünce bir selam vermek için ama ben tabii tarla sahibi sandım.
Estağfurullah.
Beni hırsız sandı galiba sandım.
Estağfurullah.
İsminiz neydi?
Mehmet Akif Kırmızıgül.
Mehmet Akif Kırmızıgül abim. Senin bu ağaçlar senin değil değil mi?
Benim değil.
Senin ağaçlar var mı?
İleride.
Şimdi biz bunda e, göz hakkı olarak bir tane aldım, Allah'ım affetsin ama o zaman fıstık yemeye senin bahçeye geçelim.
Baş üstüne.
Başım var olsun. Bizim yörenin insanı da böyledir işte. E, gözü gönlü boldur, başım üstüne diyor. E, cansın, e, iyi ki varsınız.
Sağ ol efendim.
Bu yörede hep fıstık var değil mi Mehmet? Hep fıstık.
Kom komple fıstık.
Sende var mı fıstık?
Var, bende de var.
Bu bizim yörede geçim kaynağı aşağı yukarı hep fıstık mı?
Fıstık abicim. Bizde fıstık büyükbaş hayvancılık var.
Hep fıstık değil mi?
Yani iyi kalktı, para yapıyor işte.
Evet, iyi para yapıyor.
He.
Fıstık efendim bir sene verir bir sene vermez derler.
Yağmur yağmazsa, göz olmazsa fıstık olmaz.
Yağmur yağmazsa tamam ama bir de fıstık toplayınca bir sene verir bir sene vermez derler.
Kuraklık. Evet. E, aynen doğrudur abi.
Fıstık çok narindir.
Evet.
Fıstığı dalında toplarken çok dikkat edeceksin.
Narindir.
Gaziantep'e insanı da narindir. Bizler narin insanlarız.
<laughs> Araya kurban senin Mustafa abi.
<laughs> Ben de senin Allah'ına kurban. Sene kaç ağaç var?
üç yüz ağaç var.
Maşallah üç yüz ağaçtan kaç ton fıstık gelir?
Be, iyi, iyi dursa beş ton oluyor.
İyi, iyi geldin. beş ton.
Evet.
Mehmet abi için fıstık ne demek o zaman?
Altın demek.
<laughs> Altın demek.
Altın demek.
Senin için harbi altın demek.
O, o, olmazsa biz acız. Yani fıstık olmazsa.
Açız o. İnşallah Mustafa Uğur'un uğuru hep senin olur. Hep bereketli olur inşallah.
<laughs> Araya kurban Mustafa abi.
Allah senden razı olsun.
Siz
Teşekkür ediyorum. Fıstığın bir de biliyorsun insan vücuduna da özellikle kalp damar hastalarına çok yararı olduğu söyleniyor.
fıstık olmazsa yani biz perişanız.
Perişanız diyorsun.
Yani işsiziz, acısızız.
O zaman inşallah hep bereketli olur. Bu topraklar zaten bereketli. İnşallah Rabbim bereketini artırsın diyelim.
Yağmur bekliyoruz.
İbrahim Tatlıses abimiz diyor ki sesim acıdan. Ben de diyorum kardeşim benimki de fıstıktan, baklavadan.
Baklavada.
He. E sen de fıstık yiyorsun. Senin de sesin güzeldir. Bunu ispatlayalım mı?
O bilir.
He, nasıl senin sesin?
Hasan bilir.
Hasan bilir de biz de bütün Türkiye bilsin. Hele bir bakayım sesin nasıl. Söyler misin bana bir dörtlük? Kime mikrofonu tutsam barak okur burada. İçinden ne geliyorsa.
Amanın bu kale büyüktür alınmaz, dibi mermer delinmez. Durmayalım da teyze geçelim, atlara yonca biçelim. Beş yüz altın bozalım, veletmeyelim vermeyelim.
Vay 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 vay.
Bu da teyze geçelim. Oy oy. Anaları Yusuf hatun olmuş da, babam şiften yavru delisi. Şu Maraş'a varmayalım, veletmeyelim vermeyelim. Bu yüzden öteye geçelim. Oy oy.
Aman bu kayla bu kala büyüktür
Ha ha ha. Dibi mermer delinmez. Yavrularım, kızlarım kalkan giden buradan. Bu maz.
Durulmaz. Amanın kalkın gidek yavrularım, bu ellerde kalmayalım. Tutun öte geçelim, atlara yonca biçelim, ah canım canım.
Sen gel gel. Yonca biçelim o. Ah canım canım.
Ah canım. İşte Gaziantep, işte fıstık, işte baklavanın adı tadı, işte etkisi budur. Kime mikrofonu tutsam böyle bir tını çıkıyor. Nerede bulacaksınız abi? Yüreğine sağlık.
Hepsini abi.
Gel sen öpeyim. Gaziantep'in yaş fıstığı görüyorsunuz. Dalında salkım salkım, bereketli maşallah. Her salkımdan çıkan ve bu böyle vurularak, kırılarak toplanılmaz. Bunun bir yetişme şekli vardır. Önce çukuru kazılır. Çukuru normalde bir sene bekletilir. Böyle yağmurunu yer, güneşini yer. Ondan sonra çukurlar temizlenilir ve fidan ekildikten sonra beklenilir. Bizim zamanımızda on on beş seneydi ama şu anda öğrendim ki tabii teknoloji ilerledi. beş altı senede mahsul alınabiliyor. Görüyorsunuz o fidan yedi sekiz senede şekilleniyor. İşte salkım salkım fıstığını veriyor. Böyle kırmızı şekilde benli yaş olarak gelir. Bu sonra kurutulur. Bunun kabuğu temizlenilir. Görmüş olduğunuz kendi şeklinde açılmış. Bu tek tek açılır ve tuzlu kuru fıstık olarak, Antep fıstığı olarak piyasaya sürülür ve afiyetle yenilir. Görüyorsunuz içi çıkarılır. Fıstığı yeşil dedikleri de bu, bakın arkadaşlar. Bakın. İşte içinde fıstığı yeşil dediğimiz. Yani ama bunu taze bir ay yeme şansın var, ikinci ay bulamazsın. Afiyet olsun herkese.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.